Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun. Bugün arkadaşlar nereye mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz Ahmet?
Fenerbahçe Beko Barcelona Ataşehir'e.
Aynen öyle. Jan Vesely de eski basketbolcumuz, Fenerbahçe'mizin unutulmaz isimlerinden. O da Barcelona forması giyiyor. Onun için de duygusal bir maç olacak. Şu an maç için Halkalı Marmaray İstasyonu'ndayız. Hiç vakit kaybetmeden Marmaray'a geçişimizi yavaş yavaş Söğütlüçeşme durağından da ayrılıyoruz. Maşallahım var bu arada. <laughs> Baksana kolum yetişmiyor lan.
Bro eski basketçiyiz.
Arda neredesin? Heh, geldi bu da.
Prenses Toprak bugün de gelmedi. Yok yok, yol uzun.
Gelmeme nedeni?
Otobüs.
<laughs> Ya önceden gelen adam şimdi neden gelmez?
Prenses.
Hatırlamıyor musun? Beşiktaş maçında biz karlı havada gitmiştik. Bir yandan donuyoruz, bir yandan bekliyoruz anasını satayım. Bu ne ya? Yağmurlarda, çamurlarda yanında oldum Fenerbahçe, sen bizim her şeyimizsin derler.
Kesinlikle nokta nokta abi.
En büyük Fener nokta.
En büyük Fener. Nokta.
Jan Vesely'nin yanında bir diğer eski basketbolcumuz Nikola Kalinic de 2017'de Euroleague şampiyonluğumuzda katkısı olan basketbolcularımızdan o da. Barcelona forması giyiyor. Sabahtan beri hiçbirimiz bir şey yemedik. Arda yine arkada kaldı. Ha gelsene oğlum. Ve pizza yiyeceğimiz mekan Papa John's'a geldik arkadaşlar.
It's sleeping too noon. It's sleeping too noon.
Allah, bu ne arkadaşlar ya? Batı girişinde inanılmaz, yani tarif edilmeyecek bir kalabalık var. Evet arkadaşlar, yerimizi aldık. Maçın başlamasına tamı tamına 12 dakika var. Heyecanla bekliyoruz vallahi. Çok kritik bir maç. Turkish Airlines Euroleague'de Barcelona 3. sırada bulunuyor. Fenerbahçe'de 4. sırada, hemen arkasında.
Sarı mirasımızın değerli parçalarından Nikola Kalinic bugün Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda çok güçlü alkışlarla hoş geldin diyoruz. Welcome back, Nikola Kalinic.
Ve Kalinic işte taraftarı selamlıyor arkadaşlar. Ve Jan Vesely. Ve Jan Vesely de işte Fenerbahçe günlerini hatırlıyor. Derin duygular yaşıyor, derin düşünceler dalıyor işte. Ayakta alkışlanıyor Vesely. Taraftarı selamlıyor Vesely.
Eşi ve çocuğu da yanında Veseli'ni görüyorsunuz.
2014-2022 yılları arasında çubuklu formamızı giymiş ve bu 8 sezonda 2 Cumhurbaşkanlığı Kupası, 3 Türkiye Kupası, 4 Türkiye Ligi Şampiyonluğu, 5 Euroleague Final Four'u, 1 Euroleague MVP ödülü ve 1 Euroleague şampiyonluğu ünvanlarına sahip. Huzurlarınızda Jan Vesely. Onur köşemiz Wall of Fame'de sergilenmek üzere hazırlanan özel tasarımı kendisine Fenerbahçe Beko Genel Menajerimiz Derya Yaner ve son şampiyonluğumuzda çekilen aile fotoğrafını oyuncumuza ve değerli eşi Natalia Vesely'ye birlikte Basketbol Operasyonları Genel Direktörümüz Mauricio Gerardini takdim etti.
Bir Fenerbahçe efsanesi olan 24 numaralı formasıyla Jan Vesely. Ama Barcelona'da 6 numaralı formayı giyiyor. İşte Guduric'le Melih Veseli'nin yanına geldi şimdi.
Bir kez daha çok güçlü alkışlar Jan Vesely için.
Bu arada arkadaşlar eski bir Anadolu Efesli olan Sertaç Şanlı'nın da Barcelona forması giydiğini hatırlatayım sizlere.
Takım kadroları, team rosters of the game. Number 6, Jan Vesely. Number 10, Nikola Kalinic. Number 13, Tomas Satoransky. Number 20, Nicolas Rakotondrabe.
Çok iyi ya. Moti. Wilbekin. Edwards. Bjelica. Sakatlıktan yeni çıktı o da. Mahmutoğlu. Davis.
21 numara Deşon.
Yeah.
22 numara Sorbier.
Şekiri.
23 numara Marco.
Guduric.
27 numara Tyler.
Dorsey.
31 numara Derek.
Booker.
33 numara Nick.
Calathes.
Baş antrenörümüz Head Coach of Fenerbahçe Beko, Dimitris Itoudis.
Itoudis. Evet arkadaşlar, maç öncesi yuğlama provası.
Üçünü geriye sayacağım. Tüm salondan ıslık alacağız. 3, 2, 1.
Teşekkürler 6. adam maç boyunca hiç durmadan desteğe devam. Jonathan Motley.
Yeni transferimiz Tyler Dorsey oyuna girmek için kenarda bekliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Arkadaşlar Fenerbahçe açıkçası böyle beklemiyordum. Yakaladığımız fırsatları iyi değerlendiremiyoruz maalesef. Şükür ya. İlk çeyreğin bitmesine son 50 saniye arkadaşlar. Ve Kalinic smaçla bitirdi. Oh oh oh, fark 17 maşallah maşallah. Açılacağız gibi duruyor gerçekten. Wilbekin performansını yükseltti. İkinci çeyrek an itibarıyla başladı ve kaçırdık. Top Barcelona'da. Harika. Ve bu kadar. Adamların her attığı giriyor ya. Olacak iş değil. Bjelica. Şu an fark 5 arkadaşlar. Oyunumuzu toparladık. İlk yarıyı da güzel bitiririz inşallah.
Sahne şovunun parçası oluyoruz 6. adam. Herkes telefonların ışıklarını yakıyor şimdi. Harikasınız 6. adam. Muhteşem bir görüntü tribünlerde.
İkinci çeyreğin bitmesine şu an 40 saniye var. Ve basket dedi kazanacak. Barça'dan yine fark 4. Bir üçlük çok iyi olur. Harika olur, süper olur. Hey yavrum be! Harika olur dedim. Dorsey!
Islık zamanı şimdi. Bakalım.
Son saniye basketiyle fark 3. Evet, ikinci çeyreğin sonunda 3 farkla mağlup durumdayız ama toparlayacağımızı ve bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. İlk başlarda iyi başladığımız çok söylenemez ama sonradan toparladık arkadaşlar. Ahmet, eski bir basketbolcu olarak ilk yarı yorumun.
Şimdi alabilir miyim?
Al tabi.
Çok kötü başladık değil mi?
Evet, kesinlikle.
Çok rezalet başladık. Hani dedim ben bu takımı izlemeye mi geldim bu sezon? Bir rakip bir alevledi yani burayı.
Kesinlikle, kesinlikle ya.
Bu arada Zeppelin'i ben bunu çevirebiliyor muyum? Zeppelin'i çekeceğim. Nutri 4. Reklam herhalde, başka bir olayı yok.
Yani aynen öyle. İlk yarı düşüncelerimiz Ahmet'le aynıdır. Umarım. <laughs> Evet, aşıklar ya.
Onlar kendilerini iyi biliyor.
Vallahi kesinlikle. Üçüncü çeyrek başladı arkadaşlar. Yan Veseli. Arda nereye gittin oğlum Arda? Nereye gittin oğlum? Enes de çıktı. Bu arada şükür bulabildim bize.
Ha ama bulamadım, ilk oralara gittim ben ya.
Üçüncü çeyreğin bitimine son 1 dakika 3 saniye arkadaşlar. 3, 2, 1, 0. Artık son çeyreğe girdik arkadaşlar.
Biz Fenerbahçe olarak basketbol takımımıza futboldaki kadar destek vermiyorduk. Az da olsa gelişme var. Ya yine yetersiz ama eskiye nazaran daha iyiyiz şu an destek açısından. Baksanıza. 1 dakika 20 saniye, hadi bakalım. Hey yavrum be! Son 30 saniye. 2, 1 ve 81-73 maç bizim.
Barcelona 73.
Harika oldu, süper oldu. İşte bu.
Öyle. Çok güzel.
Ahmet, hemen eski bir basketbolcu olarak yorumunu alayım.
Çok iyiydi. Sonra fark yedik, farkla başladık. Farkla bitirdik.
Aynen öyle. Arda.
Çok güzel oynadık. Başlarda birazcık kötü giriş yaptık. Ama bunu toparladık. Çok güzel yendik.
Aynen, ben de senin gibi düşünüyorum aynı. 18 Mart Cumartesi Fenerbahçe Beşiktaş maçı varmış. Görüyorsunuz seyirciler salonu yavaştan boşaltıyor. Malum maç bitti. 81-73 yendik ve arkadaşlar, evet, Fenerbahçe Beko Beşiktaş Emlakjet maçı var. Bir sonraki maç 18 Mart Cumartesi günü 20.30'da.
Değerli taraftarlarımız, bir sonraki maçımız Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi 21.
Her türlü gidiliyor o maça. Söz konusu Fenerbahçe Beşiktaş olduğunda akarsular durur.
hafta mücadelesinde rakibimiz Beşiktaş 18 Mart Fenerbahçe Basketbol sosyal medya hesaplarını ve Basket.com.tr'yi takip etmeyi unutmayın.
Galatasaray da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, 81-73, 8 farkla galibiz. Kötü başladık, çok güzel bitirdik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan mutlaka videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.